Herkese merhaba, ben Ela Aydın. Bu slaytımda size konut değerleme uzmanlığı sınavından bahsedeceğim. Konut değerleme bir gayrimenkulün, gayrimenkul projesinin veya gayrimenkule bağlı tarafların hak ve faydalarının değerlenmesini gerçekleştirirler. Bu uzmanlar gayrimenkul değerleme şirketleri tarafından istihdam edilebildikleri gibi bu şirketlere sözleşme imzalayarak değerleme hizmeti karşılığında eksper olarak da çalışabilirler. Konut değerleme uzmanlığı sınavı S P K yani Sermaye Piyasası Kurulu tarafından yılda iki kere gerçekleştirilen gayrimenkul değerleme uzmanlığı lisansı alabilmek için geçilmesi gereken bir sınavdır. Gayrimenkul değerleme uzmanlığı sınavı, gayrimenkul değerleme esasları, dar kapsamlı sermaye piyasası mevzuatı, gayrimenkul mevzuatı ve inşaat muhasebesi bölümlerinden oluşur. Bu sınavda başarılı olabilmek adına her bir konudan en az elli puan, tamamının hesaba katıldığı ortalamadan ise en az altmış puan almak gerekir. Bu sınavın her modülü yirmi beş sorudan oluşuyor. Adaylar lisans kazanmak amacıyla başvurdukları bu sınavın her konusunda ilk, ilk seferde başarılı olmak zorunda değiller. Bu sınava daha sonra tekrar başvuru yapabilirler. Sınavla ilgili herhangi bir yönetmelik değişikliğinden veya diğer, diğer duyurulardan haberdar olabilmek adına Sermaye Piyasası Kurulu'nun internet sitesi, internet sitesini düzenli olarak takip etmek gerekiyor. Şimdi de konut değerleme uzmanlığı sınavına kimler girebilir ona bir bakalım. dört yıllık üniversite eğitimine sahip tüm adaylar başvuruda bulunabilir. Yani bölümünüz fark etmiyor. Adayların hangi bölümden mezun olduklarının bu konuda herhangi bir önemi bulunmuyor. Gayrimenkul değerleme uzmanlığı lisansını alabilmek adına üç yıllık mesleki tecrübeye sahip olmak gerekiyor. Ancak bu koşul yalnızca lisans almak üzere gerçekleştirilen başvurularda geçerli. Sınav başvurusu esnasında herhangi bir tecrübe koşulunun sağlanması gerekmiyor. Adaylar sınavda başarılı olmalarının ardından üç sene boyunca çalışarak lisans alma hakkı kazanabiliyorlar. Biz bu lisansı aldıktan sonra hangi işlerle uğraşabiliriz? Şöyle, sermaye piyasası mevzuatına tabi ortakların sermaye piyasası mevzuatı uyarınca gayrimenkul değerlemesi yap-, yaptırmaları zorunlu tutulan işlemlere, işlemlerine ilişkin olarak gayrimenkul değerleme hizmeti vermek üzere kurulca listeye alınan gayrimenkul değerleme şirketlerinde gayrimenkul değerleme uzmanı olarak çalışabilir veya kendi şirketini kurup tek başına çalışabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.